Ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere İlçe Emniyet Müdürü Erkan Sevindik'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Savcım, Sayın Jandarma Komutanım ve Gerze ilçemizin güzide kurum amirleri, değerli meslektaşlarım. 1845 yılında kurulan teşkilatımızın bugüne kadar fedakarca gece gündüz demeden, yaz kış demeden halkın huzuru için canını ortaya koyan, bu yolda birçok şehit vererek canlarını havada, denizde, karada sürdüren teşkilatımız, kuruluşundan bugüne kadar gücünü kanunlardan, desteğini de halktan alan, geçmişi şanla, şerefle dolu Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümünü kutlamanın gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Ülkemizin bölünmez bütünlüğüne Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda mücadele etmenin engin gururunu taşımaktadır. Türk Polis Teşkilatı geçmişine layık bir şekilde bayrağımızın dalgalandığı bu vatanın her yerinde hizmete devam edecektir. Devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğüne karşı gelebilecek içeriden ve dışarıdan her türlü saldırı, tehditlere karşı tespit ederek ve bunları yakalayarak adli mercilere intikal ettirmek bizim görevimizdir. Ülkemizde huzur ve güven ortamının sağlanmasında terörle mücadelede kazanılan başarı milletimizin polise olan güvenini desteğiyle artırmıştır. Türk Polis Kuruluşu'ndan bu yana anayasa ve kanunlar doğrultusunda halkımızın ve milletimizin huzuru için fedakarca görev yaparken bu uğurda canını feda etmekten çekinmemiştir. Bundan sonra da çekinmeyecektir. Teşkilatımızın 179. kuruluş yıl dönümünü kutladığımız bugün de vatanı, milleti, bayrağı için şehit düşen mensuplarımızı rahmetle anıyorum. Gazilerimizi minnetle anıyorum. Geride kalan acılı ailelerine sabır diliyorum. Uzun yıllar görev yaparak emekli olmuş meslektaşlarımıza da sivil hayatlarında başarılar diliyorum. Saygıdeğer misafirlerimiz, bu anlamlı günde bizimle beraber paylaştığınız için mutlu ve onur duyduk, gurur duyduk. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Polis arkadaşlarımın, görev arkadaşlarımın polis bayramını kutluyorum. Arz ederim.
Polis Teşkilatı'nın 179. Kuruluş Yıldönümü töreni burada sona ermiştir. Tebriklerin kabulü İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde yapılacaktır. Arz ederim.